Evet, Vosko markamız. Evet, açıyoruz. Bir tane ezici ya da dövücümüz. Şöyle bakın. Şimdi çıtlarından çıkarmayalım. Şöyle standımız var. Evet, çıkaralım. Şu şekilde. Şöyle iki parçalık ekipmanımız. Hey, şişeler için tıpımız gelmiş. Evet, ölçeğimiz orada. Ölçek buraya mı giriyor acaba? Buraya mı diyecektik? Buraya olmadan yere burası için. Aşkım teşekkür ederim. Çok tatlısın. Bu nerede duruyor Gizem Hanım? Şurada mı? Yoksa burada mı? Sanki bir olmadı gibi. Bu burada mı? Neyse, oralara bakacağız artık. <laughs> Bu burada duruyor sanırım. O muhteşem kaşığımız. Burası tabii ki de öğütücüye dönüş.
Bitti mi?
Hayır, bitmedi. O zaman burası bunun değil arkadaşlar.
Ya da şu şöyle falan.
Aynen. Evet, katılıyorum. Bu buranın. Bu da buranın efendim. Set bu şekilde. Trendyol'dan size vereceğimiz linkle satın alabilirsiniz. <laughs>